Merhaba arkadaşlar.
Şarjlı matkabımla başlamak istiyorum.
Bu benim için çok önemli karavancılıkta. Hayat kurtaran bir şey. Özellikle çekme karavancıysanız arkadaşlar. Bu şekilde bir lokma ucu ve bunu birleştirme takımı almanızı çok şiddetle tavsiye ediyorum. Bu 19'luk bir lokma ucu. 19'luk lokma ucunu alıyorsunuz. Şu aparatını alıyorsunuz. Bunun şeye girmesi için, akülü vidalamaya girmesi için şunun aparatını alıyorsunuz. Adaptörünü alıyorsunuz ve lokma ucunu aldıktan sonra arkadaşlar çok rahat bir şekilde karavanın ayaklarını, denge ayaklarını kaldırıp indirebiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar saniyeler içinde karavanınızın kurulumunu tamamlayabiliyorsunuz. Onun için mutlaka herkese bundan öneririm arkadaşlar. Tabii ki diğeri de güzel. Diğeri de spor yaptırıyor insana ama onu da tabii bunun şarjı bittiğinde kullanıyoruz. Onu da yanımızda taşıyoruz. Şimdi ikinci konumuz lastikler. Arkadaşlar benim karavanın lastiği 175 65 R14 82T. Yani aslında 14 inçlik bir lastik, 14 jantlık bir lastik. 82T de aslında burada hızları belirtiyor. Kabaca siz de illaki böyle aynı bazısı yük lastiği falan olması lazım diyor ama ben öyle bir şey bulamadım açıkçası. Başoğlu karavanda bunu takmış. Ben değiştirirken de yine bu şekilde değiştireceğim. Tabi lastiklerde en önemli dikkat etmeniz gereken konu lastiğin yılı. Mesela benimkisi 2020 yılının 16. haftasında üretilmiş. Burada bakın böyle bir kod görürsünüz lastiğin üzerinde. 4 rakamlı bir kod görürsünüz. İlk gördüğünüz hafta numarasıdır. İkincisi de yıldır. Lastiklerin raf ömrü arkadaşlar maksimum 4 senedir. Dolayısıyla benim 2024'teyiz şu anda bu videoyu çekerken. Bu lastiğimin benim her ne kadar dişlileri derin olsa da raf ömrü bitmiş durumda. Lastik sertleşiyor arkadaşlar. Belli bir süre sonra sertleşiyor. Benim bu lastiği değiştirmem gerekiyor. Bu en kısa zamanda bir dahaki sezona kadar bu lastiği ben de değiştirmeyi planlıyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim bir diğer konuya. Öndeki pilot tekerimize. Öndeki pilot teker arkadaşlar biliyorsunuz üst tarafta bir ayarlama şeyi var, manivelası var. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu karavanınızı öne arkaya işte üçüncü bir denge olarak kullandığınız bir manevra ayağı. Şimdi bunu arkadaşlar karavanı bu şekilde dengeledikten sonra mutlaka yukarı kaldırmanız gerekiyor. Eğer bunu yukarı kaldırmazsanız, yani bunun boş olması gerekiyor. Bu aşağıda siz içindeyken karavana, yani bu yere temas etmemesi gerekiyor. Çünkü bunun üzerine yük bindiğinde buradaki bağlantı noktaları zamanla gevşeme yapıyor. Kırılmaya kadar gidebiliyor. Şaseye yük bindiriyor. Dolayısıyla karavanınızı sabitledikten sonra arkadaşlar mutlaka bunu yerden temasını mutlaka kesin. Gelelim arabaya bağlarken. Şimdi arkadaşlar benim başıma gelen bir olayı anlatmak istiyorum size. Bunu kimisi biliyorsunuz şey der. Bunu hareket haline geçerken bu şekilde en üste kadar kaldır. Bakın şurada girme yerleri vardır.
Evet, kimisi bunu bu şekilde en üste kadar kaldırın, hatta yönünde sağa sola çevirin falan, bu şekilde hareket edin der. Bu arkadaşlar yanlış. Çünkü bana da böyle söylemişlerdi. Ben bunu acı bir tecrübeyle tecrübe ettim. Karavanımı tümsekten geçirirken çok da yavaş geçmeme rağmen bu tümseye vurdu arkadaşlar. Ve buradaki lastik tertibatı buralar dağıldı. Ve ben bu pilot lastiğimi değiştirmek zorunda kaldım. Komple yenisini aldım. Onun için mutlaka siz olun. Hareket edeceğiniz zaman bu denge lastiğini buradan sökün arkadaşlar tamamen. Bu denge lastiğini buradan sökün. Bunu karavanınızın sandığına koyun ve bu şekilde yolculuk edin. Yine bir hatırlatma. Bunu mümkünse şuradaki aslında bu pimi arkadaşlar, şuradaki burayı sabitleyen pimi mümkünse bir yere bağlayın veya alet çantanızda yedeğini taşıyın. Çünkü ben yine bir yolculuğumuzda bu pimi sıkıştırmayı unuttum. Çünkü bunu tamamen çıkardığım için bazen insan hali bir yere koyuyoruz, bırakıyoruz, sıkıştırmayı unutuyoruz ve o şekilde hareket ediyoruz. Düşürdüm. Bu pim olmadan bu denge ayağını takamıyorsunuz. Her şey sıkıntı oluyor. Dolayısıyla bu pim deyip geçmeyin. Bu pim çok önemli arkadaşlar. Onun için ya bir yedeğini bulundurun yanınızda ya da bunu bir yere bağlayabilirsiniz. Düşmesini engelleyecek şekilde unuttuğunuzda da bir yere bağlayabilirsiniz. Bu da bununla ilgili söyleyeceğim bir diğer husus arkadaşlar. Gelelim buradaki aslında denge ayaklarına. Denge ayaklarını arkadaşlar mümkün mertebe, bakın şu anda bu biraz fazla açılmış durumda. Bunu mümkün mertebe biraz daha ortalarda bırakın. Eğer tabii arazi müsaade ediyorsa. Çok fazla açtığınızda bu sefer ön taraftan baskı yaparsanız, bir de dengesiz açarsanız bazen bunlar bozulabiliyor. Bunları mümkün mertebe önce hepsini bir yere temas ettirtin. Ondan sonra karavanınızı dengeleyin. Yavaş yavaş adım adım karavanınızı dengeleyin ki bunlara herhangi bir zaman zarar gelmesin. Daha uzun süre kullanabilin arkadaşlar. Lastik basınçlarından tam olarak bahsetmemiştik. Biraz önce lastik basınçları konumuz yarım kaldı. Lastik basınçları konusunda Başoğlu'nun şeyinde, kullanma kılavuzunda bir formül vermişler. Bu formüle göre yaptığımda bunları 34 PSI basınç basmam gerekiyor. Ben 34 PSI basıyorum. Ama biraz sanki şey oluyor, doğru basıncı yakalayamıyorum. Orada aynı zamanda da bir görsel koymuşlar. 34 PSI bastığımda doğru şeyi basıncı yakalayamazsam eğer 36'ya da bazen çıkabiliyorum. 36-38'e çıkabiliyorum. Burada önemli olan bu lastiklerde bu şekilde göründüğü gibi çok fazla böyle bombe olmaması. Biraz daha yukarıda olmasına fayda var. Tabii şu anda burası zemin düzgün olmadığı için muhtemelen altına falan bir taş denk geldi. Onun için çok fazla bombe yapmış. Yine şu şekilde aslında buradaki yukarıdaki bombenin az bir fazlası burada aşağıda olması lazım. O basınca gelene kadar lastiklerinize basınç basabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadar. Anlatacaklarım bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.